Merhaba sevgili takipçilerimiz, Balıkesir Gönen Alaaddin Köyü'ndeyim. beş yüz on sekiz metrekare müstakil tapulu bir köy evi ve ahır yazan yerin tanıtımındayız. Sevgili izleyiciler, bakın evimiz burası. otuz yedi kapı numarası var. Elektrik suyu bağlı, çanak anten var. Evimiz arkadaşlar eski taş evlerden. Bakın şöyle gel Barış. altmış beş yetmiş metrekare bir ev var burada. Şurayı göster. Bak taşların kalınlığına bakar mısın? Çok düzgün, sağlam kalmış. Kalın taşla örülmüş. Şimdi size evin içini göstereceğim. Kamerayı da alıyorum Barış'tan. Değerli izleyiciler, videonun sonunda drone çekimi var. Mutlaka seyredin. Barış da o sıra size şeyi gösterdi. Bakın sokağın genişliğini gösterdi. Evin önü açıklık. Kaldırım taşı döşenmiş. İlçe merkezine de on dakika uzaklıkta. Şimdi evin içine giriş yaptım. Sevgili izleyiciler, girdiğimiz gibi şöyle uzun bir antre, oturma grubu olan bir yerimiz var. Bakın. Burası. Hemen sol tarafta bir oda var. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Sol tarafta bir oda var. Aslında girişte solda da bir oda var. Yani iki tane oda var. Onu da göstereyim. Burası şeye bakıyor. Ön sokağa bakıyor. Bu göstermiş olduğum oda da arka bahçeye bakıyor. Burasını zaten girişte gördünüz. Şurada da bir yemek masası var. Hemen sağ tarafta mutfak ve oturma odası var. Bu da arkadaşlar şöyle bakın. Bu da ön bahçeye bakıyor. Burası da yine mutfağın karşısında güzel bir yemek masası koyulup oturulabilir. Hemen burada sağda da bakın sevgili izleyiciler, tuvalet banyomuz var. O da bayağı geniş, büyük bir tuvalet banyo. Buradan da arkadaşlar arka bahçeye geçiyorsunuz. Kapı var. Şöyle arka bahçeyi de şuradan göstereceğim. Bakın arkadaşlar, arka bahçede bu şekilde çeşitli meyve ağaçları var. Üzüm var, badem var, nar var. Birkaç çeşit daha meyve ağacımız var. Bahçe güzel bir bakım istiyor değerli izleyiciler. Şöyle. Şimdi ben tekrar sokağa çıkacağım.
Bakın arkadaşlar, sokağa çıktım. Burada bir yine bize ait bir giriş var. Burayı otopark olarak kullanabilirsiniz. Yerimiz köşe parsel. Bu yan tarafımız da yol. Sevgili izleyiciler, etrafı pirket duvarla çevrili. Bakın tellere kadar gidiyor. Size şöyle bahçeyi de göstermek istiyorum. Bakın bahçemiz de burası. Bu şekilde biraz bakımsız ot olmuş ama içindeki meyve ağaçlarını görebiliyorsunuz. Bahçeyi güzelce temizletirseniz burada size beş yüz on sekiz metrekare tapuda ev ve ahır yazan güzel bir yaşam alanı oluşturursunuz. Önü komple kaldırım taşı döşenmiş. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Videonun sonunda drone videosu var arkadaşlar. Drone videosunu seyretmeyi unutmayın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.